Merhabalar arkadaşlar. Geçen gün Sporcle'da gezerken karşıma bir tane test çıktı. Dedim bunu neden video yapmayayım. Açtım kaydı. Beraber çözelim dedim. Haydi videoya geçelim. Evet, yapacağımız şey şu. M ile başlayan ülke, başkent, Amerika eyaleti ve de eyalet başkenti yazmak var. Eyalet başkentlerini bilmiyorum. Hatta başlatayım hızlıca. 8 dakika var, süre var zaten. Şöyle başlayalım. Malawi. Aklıma gelenleri yazacağım. Aklıma geleni yazacağım. Dediğim gibi eyalet başkenti yazamayacağım. Onu biliyorum. Ama şu kısımları doldurursam üçünü çok mutlu olurum. Başkentlerde sıkıntı yaşayacağımı düşünüyorum ama denemekte fayda var. Ne olacak ki? Bir şey kaybetmiyor sonuçta. Mozambik, Malawi yazdık. Moldova. <laughs> Burada tıkanıyormuşum değil mi? Monaco. Ha, Monaco'nun başkenti de var. İkisi de beraber açıldı. Bir an şaşırdım. Malezya. Ne yapıyorum ya ben? Male mi? Malezya yazarken arkadan Male diye başkent açıldı. Male nerenin başkenti bilmiyorum. Güzel denk geldi. Bunu artı olarak yazarız. Moldova yazdım. Monaco yazdım. Meksiko. Bir de Mexico City yazalım. Hazır başkenti yazıyoruz zaten. Maseru. Lesotho'nun başkenti. Mbabane. Mbabane. Bu da Eswatini'nin başkenti. Mogadishu. Buralarda başkentlere girmiş olduk bir anda. Bir tane Maname. Manama. Bahreyn'in başkenti olması lazım. Ülkelerden koptuk. Ülke niye bulamadık? Moldova, Mozambik, Malawi yazdım. Maldivler. Moskova başkent olarak. Moskova niye kabul etmedi ya? Moskov. Moskov. Allah Allah. Moskov'u kabul etmedi. İlginç. US State yazalım biraz. Minnesota. Mississippi. Mississippi. Çok iyi. Massachusetts. Bekle yazdım ha. Doğru ismi. Maine. Maryland. Burada çok fazla M ile başlayan Amerika eyaleti varmış. Bunu da buradan görmüş olduk. Montana. Montana. Buradan Montenegro yazayım. Aklıma köşeden geldi. Fas başkenti değil. Morocco. Marrakeş diyecektim de Marrakeş başkent değil. Rabat. Başka neyi hatırlayamıyoruz? Marshall Islands. Marshall Islands.
Şimdi şöyle yapalım. Mesela Ma ile başlayan bir tane daha varmış. Moritanya. Mauritanya. Moritanya. Bir de Mauritius. Bu da Madagaskar'ın oradaki bir ada diyecektim. Madagaskar'da M ile başlıyor. Madagaskar. Üsttekileri bulduk. Mal. Yani Mal'la Mar arasında iki tane ülke çıkacak. Malawi, Malezya, Maldivler, Malta. Çok iyi. Malta. Aha, bir tane daha Mal'la başlayan var. Hatta D ile L arasında. Alfabetik düşünelim. Mali. <laughs> Direkt Mali. İ var sonuçta, tamam. Çok ülkemiz kalmadı. Çok iyi. Meksiko ile Moldova arası. E'li değildir. X'e kadar gelmişiz zaten. Moldova. E, I, I, O. O'lu yine bir şeydir bu. Monaco, Moldova, Montenegro yazdık. Mozambik yazdık mı? Yazdık. Mozambik yazdık. Şurada capital'lardan biraz daha bakalım. Madrid. Ben bunu kaçırmak olmaz zaten. Madrid, Male bir şekilde çıktı. Maseru Mbabane, Meksiko. Ben biraz daha hızlı giderim diye düşünüyordum. Demek ki hem zaman sınırı olunca hem de böyle aklına M ile getirmeye çalışınca gelmiyor. Minsk yazalım. Belarus'un başkenti. Minsk. Şey sayalım. Şöyle bir gidelim aklımızdan. Kanada, Amerika. Orada arada Nikaragua, Honduras, Meksika, Panama, Guatemala, El Salvador, Ekvador, Peru, Venezuela, Şili, Argentina, Bolivya, Uruguay, Paraguay. M ile başlayan yok. Brezilya. Afrika'ya gidelim. Afrika'da Güney Afrika, Botswana, Eswatini, Lesotho, Namibya, Mozambik, Malawi, Tanzanya, Etiyopya, Burkina Faso, Gabon, Angola, DRC. Nasıl gelmez ya? Gana, Togo, Benin, Liberya, Sierra Leone, Gineler, Fas, Bali, Çad, Libya, Mısır, Egypt sayılmaz. Lübnan, Filistin.
Şeye gidelim. Asya tarafına gidelim. India. Myanmar. Çok iyi. Uzun zaman sonra Myanmar. Gerçi ülkemiz zaten az kaldı. Ben başkente odaklansam daha kolay olur da. Başkent nasıl akla gelir? Başkent nasıl akla gelir? Benim dümdüz aklıma gelen bir başkenti yazmam lazım. Dur. Şeyler net en azından. US state'lerden bakalım. Montana, Mississippi, Massachusetts, Maryland, Maine. Bunu da mı saymak lazım? Kansas, Arkansas, Montana dedik. Georgia, Florida, Virginia, West Virginia, New Mexico, Kansas, California, Washington, Colorado. M ile başlayan ne ya? Maine, Maryland, New York, çevresinde kesin bir tane daha bir şey var. Michigan yazdık değil mi? Michigan yazmadık. Çok iyi. Michigan. Burada süre bitti. Şaka gibi ya. Bir tane kaldı burada da. Mo, Mi. Minnesota. Yok, gelmedi. Şaka gibi gerçekten gelmedi. Ne kaçırdık onu merak ediyorum. 20 saniye sonra onu göreceğiz. Minsk, Mogadishu, Monaco, Malta yazdık. Çok basit bir şey kaçırdıysam gerçekten üzüleceğim ya. İlla vardır ama şu başkentlerde var ya. Aklımıza gelmeyen. Şimdi böyle Paris gibi bir şey çıkacak. Burada yamulacağım. Neymiş? Hemen bakalım. Mikronezya, Mongolia. Rahat gelirmiş. İkisi de rahat gelirmiş. Başkentlerde Manila çok kolay gelirmiş. Montevideo. Bak şeyi yazdı söyledik. Bak Moskova yazdığımız kabul etmedi ha. Şahitsiniz. Kamera kaydı var. Muscat da gelirmiş. Umman'ın başkenti. Missouri. Mantıklı. Zaten şeyi bilmiyordum. Ne yaptık? %67 yaptık. Ortalama %66 yapıyormuş. Bizim ne farkımız kaldı? %1'lik bir fark mı yani? Bu da böyle oldu. Hatta bir de şöyle küçük bir challenge vardı. Onu açayım. Şimdi şöyle bir challenge var. 15 saniye, o yüzden hemen video sonunda beraber yapalım dedim. Şimdi B ile başlayacak. Burada alanlar verilmiş. Ne kadar büyük bir ülke yazarsan o kadar fazla puan alacaksın. Başlatıyorum yani anlayacaksın. Mesela Burundi yazayım. Gördüğünüz gibi alttakilerin hepsi açıldı. Şimdi aklıma B ile başlayan hemen bir şey gelmesi lazım. Botswana. Büyük bir ülke. İki tane daha büyük ülke var. Ne var? Ne var? Ne var? Brezilya.
Lan yazamadım. Yazamadım. Şaka gibi yazamadım ya. Dur neymiş? Gerçekten Brezilya değil mi? En büyük B. Brezilya. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Şunda bile sıkıntı yaşadık ya. Brezilya yazamadım ya. Brezilya yazamadım. Oraya ne yazdım kim bilir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz quiz oyunlarının tekrar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.